İnsan cennette hiç sıkılmaz mı?
Evet, güzel soru. İnsan cennette hiç sıkılmaz mı? Örneğin örnek verelim. Dünyada bir insan dünyanın en güzel noktasında. Örneğin şu an İstanbul'da yaşıyoruz. İstanbul'un boğazında bir insanı düşünelim. O insanın yatı vardır denizin üzerinde. Hemen bitişinde de bir yalısı vardır diyelim. Bu adam bir sene, iki sene, on sene, yirmi sene, otuz sene sonrasında aynı yerde aynı manzaraları göre göre sıkılmaz mı? El cevap sıkılır tabii ki de. Peki aynı şekilde insan hani ebedi olan bir yerde, ebedi olan bir e, mekanda, bir cennette, ebedi, yani bunun zaman sınırı yok. yüz sene, iki yüz sene, üç yüz sene, bin sene, milyon sene, trilyon sene, sonu olmayan bir yer. E, sürekli aynı şeyleri yiyorsun değil mi? Aynı manzarayı görüyorsun. Buradan sıkılmaz mısın? El cevap sıkılmazsın. Niye? Çünkü bir fark vardır. Yani cennetle dünya arasında bir fark vardır. O da şudur. Dünyada örneğin bir meyve yediğin zaman, bir nar yediğin zaman hemen bir sonraki narın tadı farklı olabilir. Daha ekşimsi veya daha kötü olabilir. Dolayısıyla insan sıkılır. Örneğin kişinin mutluluğu dahi, saadeti dahi aynı değil dünyada. Örneğin bugün çok mutlu olabilirsin, yarın dertli olabilirsin. Dolayısıyla seni zamanla seni sıkılganlığa itiyor. Ama cennet böyle değil. Kullama ruziku minha min semaratin, cennette cennet ehli her bir meyve yediği vakit dünya bir öncekinden daha lezzetli, daha tatlı olduğunu görüyor. Kullama ruziku minha min semaratin rizkan kalu hâzâ lezî ruzikna min qabl ve utu bihi muteşâbihe. Örneğin şu an bir meyve yedikten bir saat sonrasında yediği aynı meyveden aynı tat almaz, daha güzel bir tat alır. Örneğin bugünün mutluluğu yarının mutluluğundan daha iyi değil, daha aşağı. Yani gittikçe insan daha mutlu oluyor, daha huzurlu oluyor. Yediği yemekler her ne kadar aynı olsa tat daha güzel oluyor. Yani hiçbir günün yemeğinin tadı aynı değil. Yani gittikçe daha tatlı, daha lezzetli, daha hoş, gittikçe daha mutlu, daha saadetli. Dolayısıyla sıkılganlık olmaz orada. Yani manzaralar daha güzel bir manzara. Gördüğün manzaradan daha hoş bir tat alıyorsun, daha hoş bir zevk veriyor sana. Dolayısıyla sıkılganlığı ortadan kaldırıyor bu.
Peki hocam, teşekkür ederim.